Bakalım. Burası neresi? Bize bir bilgi verebilir misin?
Burası Aksu Şükrü memleketi.
Memleketi. Peki Şevket amca, bu damlı ev.
He.
Bu tarihi bir ev. Bu sene kaçtan kalma? Yani halen günümüzde şu an loğusu falan da üzerinde gözüküyor.
Az 60 senelik.
60 senelik.
Az 60 senelik.
Nasıl havası, buranın suyu nasıl Şevket amca?
Çok
Evet.
çok
Buranın ismi ne Şevket amca? Buranın genel ismi? Şu an bulunduğumuz bölgenin.
Aksu'nun gözü.
Efendim?
Aksu'nun gözü.
Aksu'nun. Maraş, Çağlayancerit Aksu'nun gözü.
Ha. Kahramanmaraş'a bağlı bura.
Kahramanmaraş'a bağlı.
Evet.
Evet Şevket amca.
Evet.
Tarihi yerler burada çok herhalde sanırsam.
Çok ya şu kocaya bir bulsak.
Vay be Şevket amca,
Şükrü.
böyle halen eski damlar, evler var mı Şevket amca?
Yavaş Şükrü bir bulak da daha iyi anladır.
Peki evet.
Şükrü mü? Beri gelsene ya, beri gelsene.
Gördüğünüz gibi.
Beri gel de bir görüşelim ya. Ah bak, aha geldi gördü bak. Ha. Daha avı yerlisiyle abla gel ha.
Geliyorum bir dakika.
Ya şey et de yavaş. Adamı tam buraya alak söyledim.
Hı hı. Selamünaleyküm.
Gel ya.
Aleykümselam.
Amca merhaba.
Senden.
Merhaba.
Nasılsın?
Canınızın sağlığı ne olsun kardeş?
Merhaba. Maşallah böyle halen eski ev damlar var yani şu an değil mi?
Tabi tabi tabi.
Lo falan çakıyor aktığı zaman.
Seferi birlik işi bunlar.
Seferberlik işi.
Tabi tabi. Seferi birlik işi.
Sen yağmur yağdığı zaman halen bu lo falan çakıyor musun?
Tabi bir iki sefer çekerik.
Evet. Bir iki sefer çakarsınız.
He. Bunun torpağı sağlam.
Evet, toprağı sağlam.
Bir iki sefer loğunla çektik miydi tamam.
Ama bu ağaç loğuya benziyor amca.
Selamun aleyküm, selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsın bakayım?
Ağaç.
Canı sağlığı nasıl oluyor işte.
Evet.
Ondan nereden görüştük? Hatırlıyor
Hatırlamıyorum işte.
Bu hocayı 10 sene önce gördüydüm bak. 10 sene önce geldim.
Oho.
Evet.
Bugün gene rast geldim. Ben
Canı sağ olsun.
yemek yerken karşılaştık senden hatırla.
He, hatırladım onu.
Gel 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 gel.
Ne oturuyorsunuz oraya gelin.
Arabaya gel. Gel ben
Amca bu ağaç loğu mu amca?
Yavur ölüsünün üstüne mi oturdun? Yavur ölüsü bunlar.
Amca bu ağaç loğu mu? Ağaç loğu mu?
Gel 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 gel.
Ağaç ağaç. Ağaç ağaç.
Ben şuna
Taş şey yok değil mi? Loğ.
Vardı. Taşlı var da ben kullanmıyorum.
Alo.
Ha, sen kullanmıyorsun.
Alo.
Şimdi betonla taşlı
Bu da
Ben Tacerit.
yapıyorlar.
Hı hı.
Ya.
<clears throat> Evet amca.
Ondan taşlı yapıyorlar da ben kullanmıyorum.
Ya işte şu bizim aile.
Ama amca bu ağır, bu bir fayda eder mi ki yani?
Abav. Hani kaldır bakayım onu.
Ha?
Ne ağacı bu amca?
Bu sakızlık ağacı.
Sakızlık ağacı.
Heh.
Akşama doğru geldik.
Bu buradakiler ne amca?
O da bekmez kaynattık ya.
Ha?
Bekmez, üzüm bekmezi.
Üzüm bekmez.
Tamam, biz
Maşallah, maşallah.
Onun o tortu.
onlarla geldik ya. Zaten ben oraya geldim
Tortusu.
Üzümün tortu işte.
benimle gidiyorlar.
Evet, evet amca.
Bunları oraya bırakıyorum ki yani hayvanlar yiyor biliyor.
Baksınlar.
Evet, evet.
Ha, sen kendilere haber ver.
Hayvanlar yer.
Tamam, teşekkürler amca.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Nasılsın? Hoş bulduk.